Fethiye'nin Göcek Mahallesi'nde bu yıl 21.si düzenlenen Göcek Gürsu Pırnaz Yayla Göçü, Göcek Mahallesi'nde kortej yürüyüşüyle başladı. Bölgeye özgü yöresel kıyafetler giyen yörükler davul zurna eşliğinde yürüdü. Batı Torosların en büyük yayla yörük göçü olarak bilinen yayla yürüyüşünün kortejine yerli ve yabancı turistler de eşlik etti. Eski CHP Muğla Milletvekili Nurettin Demir ve Yörük derneklerinin temsilcilerinin de yer aldığı temsili yayla göçüne katılım yoğun oldu.
Sayın Vekilim hayırlı olsun.
Sağ ol, çok teşekkür ederiz.
Göcek Pırnaz yürüyüşü başlıyor.
Evet.
Kaçıncısı? Neler söyleyeceksin?
Bu 21. Göcek Gürsu Pırnaz Yayla Yürüyüşü bu sene Dalaman Belediyesi de katıldı. Aslında dün Dalaman'la başladık.
Evet.
Bizim geçmişte de öyle Dalamanlılar bir gün önce Göcek'e doğru hareket ederlermiş. Göcek'ten Gürsu'ya doğru yürürlermiş. Yani Pırnaz'a doğru yürürlermiş.
Etkinlik Göcek Meydanı'nda yöresel sanatçıların sahne almasıyla devam etti.
Şu gelenler içinde o canım benim de yarim de hangisi? Sarı da zeybek şu dağlara yaslanır ben yanım.
Ayvalık'tan çıktım yayan dayandı.
Kokusu başka olur.